Hepinize merhabalar oyun severler. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi birde offline çevrim dışı kariyerimize, kendi oyuncularımızla oynadığımız çevrim dışı kariyerimize, küme oyunumuza, kümede akademi kümesi ligimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akademi kümesinde şampiyonluk yarışı var. Şampiyonluk yarışında birinci sıradaki Gundak Spor, üçüncü sıradaki Twente ile karşılaşacak. Maç Hollanda'da Twente'nin sahasında. Kadromuza bakalım buyurun. Kalede Collins, Easton, Gogic, Dermaku, Kirey, Urbanski, Saville, Tanner, Neville, Lacazette ve Sow var. Bu arada Gogic'in ülkesini ben bu bayrağı hatırlıyorum ama hangisi olduğunu bulamadım. Siz hangi bayrak ülkenin bayrağıysa yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten hatırlayamadım. Şimdi buyurun. Maçta şampiyonluk maçımıza geçelim. Birinci sırada Gundak Spor, üçüncü sıradaki Twente'ye konuk oluyor.
Big league game this one. Both teams will want the points.
Twente evinde Gundak Spor'u ağırlıyor. Şampiyonluk yarışında büyük maç.
The home team has gone with a strong lineup here.
Küçük bir kadroya sahipler.
The team are lining up in a four four two formation.
Ama benim kadrom daha iyi.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Silasov'un vuruşuyla, hakemin düdüğüyle, Silasov'un vuruşuyla maç başlıyor.
Defender then back on the ball.
Santra vuruşumuzla. Urbanski.
Good ball.
Saville. Şimdi Saville, Gray. Sağ bekimiz oraya girdi.
Gray. And here's a chance.
Sağ bekimiz Gray ve gol.
His teammates and rightly so. Great stuff.
Gol, gol, gol. David Gray. Sağ bekten geldi.
A chance to have a better look here.
Bir anda hücuma kalktı Gray. Orada topu aldı. Pas geldi. Zor bir mücadeleye girdi orada ama kazanmayı bildi. bir sıfır öne geçiyoruz.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
Daha dakika yedi şampiyonluk yarışında. Erken öne geçiyoruz.
That's a rash challenge there.
Oo, orada santra yaptıktan sonra o Alexander Lacazette.
Looks like he's injured here.
Sarı kart oldu. Wout Brama sakatlandı. Şimdi kale alana doğru Dermako bırakmadı. Saville.
Good distribution.
Saville Urbanski. Urbanski önüne doğru oynamak istedi Verdonk.
They have the ball again. Back towards the centre.
Saville. Şimdi Gray. Golün sahibi Gray. Gray çok iyi oynuyor bugün.
And this really takes the pressure off the defence.
Topu da uzaklaştırmayı bildi Silasov'a doğru. Silasov ikili mücadele. Silasov'un pası.
It's onside.
Alexander Lacazette.
It's Lacazette. Oh, what a finish. To the bottom corner.
Gol.
Decisive.
Dakika yirmi, skor iki sıfır oluyor. Gol, gol, gol.
Well, let's see that one again.
Alexander Lacazette. Gray'in pası. Lacazette köşeye top. Harika bir bitiricilikle golü buluyoruz.
It's two nil. The striker picks it up.
Tekrar santradalar.
Won the ball.
Alexander Lacazette, Urbanski, Silasov'a, Sov, Tanner.
Distributes the play.
Şimdi Lacazette'e doğru Schwenk araya girdi.
Ooh, quality defending there. Defender in possession.
Verhaegh.
Now, this could be costly.
Verhaegh. Vision.
Vision.
They've won it back. What a well-timed tackle.
Lacazette sarı kart var. O yüzden hızlı dalmaması lazım ama kendini bunu alıkoyuyor.
It's Lacazette. That one has gone out of play.
Lacazette vurdu, inanılmaz.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Alexander Lacazette.
Let's take another look.
Urbanski'den pas geldi. Bir orta. Alexander Lacazette'den vuruş çıkardı.
Can they make something of this?
Lacazette korner atışını kullanacak. Ceza alanında Saville, ceza alanında kaleci.
Heads towards goal. Ball's crossed the line. It's out of play. Well, let's have a look at that one again. Can they make something of this?
Dakika otuz üç. Pasta kullandı Urbanski. Urbanski ceza alanında Silasov kale çıkardı.
Lovely header. That's gone out for the corner.
otuz dördüncü dakika kornerler bitmiyor.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Lacazette ceza alanına doğru kafa.
Heads towards goal. Not the best header there.
Top dışarı gidiyor. Saville.
Let's take another look at that.
Alexander Lacazette'in vuruşu. Top dışarı gitti. Kaleci kullandı başlama vuruşunu. Şimdi orada iyi kazandık topu.
And the team has got possession again.
Orada Lacazette hareketlenmedi.
Masked well.
Kogic orada. Dermako Gray araya girebilecek mi? Top çok hızlı. Geriye doğru kullandık. Şimdi Gogic, Tanner,
Defender then back on the ball. A few minutes of stoppage time to play then. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Silasov, Newell, Newell, Newell'ın ortası.
Distributes the play. Shoots!
Ceza alanına Silasov çıkmasına izin vermedi. Urbanski.
That's it for now.
Ve hakem maçın ilk yarısının son düdüğünü çaldı. İlk yarıda iki sıfır önde kapatıyoruz deplasmanda. Çok üstün bir oynamamız var.
Well, after that injury, they're making a change. So, forty-five minutes left of the game.
İkinci yarı başlıyor.
Can the losing team come back from two nil down?
Vukucic, Newell, Tanner. Tanner aradan oynadı. Offside yok.
And he stayed on side.
Offside yok. Silasov.
And there's the shot.
Silasov.
Oh, well taken by the goalkeeper.
Kalecide kaldı top. Gray. Gray. Şimdi Urbanski.
Good ball.
Urbanski.
They've taken it down the wing.
Gray. Saville.
Confident pass.
Tanner. Tanner'ın şutu.
And he hits it. And that's off target.
Top dışarı gidiyor.
And that's out for a goal kick.
Newell yerine Sekre'yi almayacağım.
Well, let's take another look at that.
Şu an Tanner'dan muhteşem bir şut. Biraz sağa doğru. Falso da almış aslında. Kaleci izlemekle yetindi ama top kaleyi bulmadı. Şimdi kaleciye pas. Newell baskıda.
And with the defender now.
Verhaegh. Lacazette. Pas hatası. Alexander Lacazette. Lacazette. Lacazette kaleci geçti.
Oh, it's a clear chance.
Lacazette. Kaleye doğru.
The assistant points his flag.
Kaleci korner.
It's a corner kick.
Kaleci bırakmadı bir türlü.
They're not going easy on the opposition today.
Tekrar pasta kullandı.
They're hungry for more.
Urbanski ceza alanına. Tanner'ın kafası.
Headed goalwards. Not the best header there. And that's a goal kick.
Top direğin dibinden dışarı gidiyor. Dakika altmış üç.
Cleared forward by the goalkeeper.
Şimdi orada Saville, Sol, Silasov, Busquets, Gray muhteşem müdahale.
Well to win the ball back. This is Busquets.
Gray, Gray pasını atmak istedi.
That's good link-up play.
Atamadı ama Silasov topu kazanmayı başardı. Silasov önünde kat edeceği büyük bir alan var. Rakip oyuncular geride Silasov'un. Sayla ceza alanına Lacazette.
Just the goalkeeper to beat now. And the goalkeeper eases the pressure.
Vuramadı. Urbanski yerine Seko'yu alalım. Neville yerine değil. Şimdi kaleciden uzun bir vuruş. Easton.
Distributes the play.
Easton geçmedi. Easton. Şimdi kale alanına doğru. Neville'a harika bir pas. Neville. Neville'ın pası.
Now that was close. Not much there at all.
Offside. Dakika yetmiş yedi. iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Kale alanına doğru bir pas. Gogic uzaklaştırdı.
Passed well.
Lacazette. Lacazette. Tanner.
Well cut out. They're well ahead now, and this should be the win for them.
Tanner. Aradan oynadı. Seko'yu gördü.
He loves to go past players with the ball.
Seko. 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 Ceza alanına girdi. Seko.
Fancies his chances from here.
Seko. Top dışarı gidiyor.
More composure to get that
Saville yerine Ahman Pearson oyunu alalım. George Saville yerine Robert Ahman Pearson. Dakika seksen dört. iki sıfırlık üstünlüğümüz var. Dermaku.
headed on.
Yapma. Silasov topu kazanmaya çalıştı. Silasov. Alexander Lacazette'e.
It's Lacazette.
Lacazette kaleci çıkardı.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Kaleciden harika kurtarış.
Let's take another look.
Lacazette arka direğe doğru doldurdu.
Whipped in with pace.
Lacazette, Seko, bomboş.
Oh, it's a clip.
Seko kalecide kaldı.
Piece of goalkeeping.
Üst kontrol yaptı. Savunma hemen kapattı. Şimdi Gray. Gray ileride kaldı.
And we're into stoppage time now.
Son dakikalara girdiler. doksan artı dört.
Confident pass.
Dermaku izin vermedi.
Oh, quality defending there.
Ahman Pearson. Seko'ya doğru.
Good distribution.
Seko. Seko rakibini harika geçti.
He's so skillful on the ball.
Seko. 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 Seko.
Just the keeper to beat.
Ver pasını.
He's scored a brace.
Lacazette. Seko. Oyuna giren Seko. Bu arada çok iyi olmuş.
The replay will give us a quick look.
Yerine Wilson alalım. Seko'dan rakipler onu durduramıyor. Pası. Kaleci artık ne yapsın? Lacazette boş kaleye yuvarladı.
So we're off again. The referee blows the full time.
Üçüncü santrayı da yaptıkları anda maçın son düdüğü geliyor. İkinci yarının son düdüğü geldi.
Manager will be pleased.
doksan dört vermişti hakem.
Real captain's performance today.
Alexander Lacazette kaptan maçın adamı oldu.
Exactly what the manager wanted.
İnanılmaz bir oyun oynadık gerçekten. Karşı takım ezildi adeta karşımızda. Gördüğünüz üzere harika bir maçtı. on iki puanla lideriz şu ana kadar. Twente aşağılara gitti. sekizinci sıraya kadar gitti. üçüncü sıradan takımını özelleştir demiş. Evet, formamızı falan ayarlayacağız tekrar, onu biliyorum. Buradan ücretsiz liramızı alalım. Yakında bir transfer yapabiliriz arkadaşlar. Videonun altına yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınıza ben kesinlikle dönerim.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bronz Kupa'da, Bronz Kupa'da birinci turda Azores karşısındaki maçımızı devam edeceğiz offline kariyerimize. Hepinizi seviyorum dediğim gibi beğenip like at, beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum.